Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bu videoda Kali Linux 2022.3 kurulumunu öğreniyor olacağız. Şu anki tarih itibariyle Kali Linux'un en son sürümü olan 2022.3 sürümünü hep beraber kurulumunu öğreniyor olacağız. Arkadaşlar, bu video olabildiğince detaylı ve uzun olacak. En ince ayrıntısına kadar sizlere Kali Linux 2022.3 kurulumunu öğretiyor ve gösteriyor olacağım. Baştan belirteyim. En ince ayrıntısına kadar detaylı bir şekilde olabildiğince bu videoyu hazırlamaya elimden gelen gayreti göstereceğim. Fakat kuruluma geçmeden önce, göstermeden önce sizlerin yararına olabilecek bir tanıtım yapmak istiyorum arkadaşlar. Kendi kuruluşum olan online eğitim platformu Upvanter'ı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Upvanter diye arattığınız zaman zaten ilk ana sırada çıkıyor. Upvanter.com. Bu benim kendi kuruluşum olan online eğitim platformum. Burada yer alan kurslardan faydalanabilir ve yararlanabilirsiniz. Hele ki Kali Linux'u kurduktan sonra öğrenmek istiyorsanız bazı şeyleri ve elinizde bir kurs olsun, bir materyal olsun istiyorsanız mutlaka Upvanter'daki çoğu kurstan faydalanın derim. Burada benim önereceğim kurslardan bazıları arkadaşlar, uygulamalı Beyaz Şapkalı Hacker kursu mutlaka öneririm. Kali Linux'u kurduktan sonra en iyi şekilde Kali Linux'u öğrenebilmek için sizlere Beyaz Şapkalı Hacker kursunu arkadaşlar tavsiye ediyorum. Zaten fiyatı da oldukça uygun ve ucuz. Satın almanızı tavsiye ederim. Bunun dışında yine tavsiye edeceğim kurslardan bazıları arkadaşlar. Şöyle kurslar kısmına gelelim. Bug Bounty ve Web Sitesi Hacking kursunu tavsiye ederim. Eğer web uygulama güvenliği üzerine çalışmak istiyorsanız mutlaka bu kursu da arkadaşlar sizlere tavsiye ederim. Bu da yaklaşık olarak zaten 118 ders içeriyor. Bayağı geniş. Mutlaka mutlaka bu iki kursa bakın derim arkadaşlar. Gerçekten bu iki kurs size çok şey katacaktır. Bunun dışında yine farklı kurslar da var. Metasploit kursunu da mutlaka tavsiye ederim. Güncel bir kurstur ve içerisinde Metasploit'i gerçekten öğrenebileceğiniz kadar, yani Metasploit'i en iyi şekilde öğrenebileceğiniz içerikler gerçekten bu kursta da mevcut yine arkadaşlar. Bu kursu da olabildiğince tavsiye ederim Metasploit'i öğrenmek açısından. Bunun dışında kablosuz ağ testleri için WiFi de tavsiye ederim. Tamamen kablosuz ağlara yönelik çok güzel bir kurs. Bunun dışında yine tavsiye edeceğim birkaç siber güvenlik adına arkadaşlar kurslar var. Termux yani alabilirsiniz, sahip de olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Çok önemli değil. Ama bunun dışında tavsiye edeceğim bir kurs var ki mutlaka bunu da bakın derim. O kursta arkadaşlar PHP Web Güvenliği Lab Geliştirme. Eray Hocam'ın hazırladığı bir kurs ve olabildiğince çok çok faydalı bir kurs. Türkçe içerik olarak da ilk arkadaşlar. Nedir bu kurs? Bu kursta siz ilk olarak arkadaşlar lab ortamı geliştiriyorsunuz web uygulama güvenliği için. Eray Hocam burada size anlatıyor giriş kısmında neler yapacağınızı, neler yüklemeniz gerektiğini falan. Sonra ise arkadaşlar lab'ı kodladıktan sonra şey yapıyorsunuz.
Web güvenlik zafiyetlerini o kodladığınız lab üzerinden öğreniyorsunuz. Sonra bir de yetmiyor. Farklı labları gösteriyor Eray Hocam. Son olarak da sizlere web pentest için yol haritası da sunuyor arkadaşlar. Hepsi videolu içeriklerin. Bu kursta yine bir ilk arkadaşlar. Gerçekten bakın. Normal web güvenlik lablarını, saldırıları öğrenmiyorsunuz. Bir web güvenlik labını ilk olarak geliştiriyorsunuz. Sıfırdan gelişimini, her şeyini size gösteriyor PHP ile. Sonra hem zafiyet, tespit, saldırı ve hem de güvenli bir şekilde nasıl kod geliştirebileceğinizi, nasıl güvenlik noktalarını yapabileceğinizi sizlere öğretiyor. Bu kursu da gerçekten tavsiye ederim. Bunun dışında ise arkadaşlar, bu kurslar dışında, bunlar ücretli kurslar. Ücretsiz kurslarımız da var. Ücretsiz kurslar bölümünden de yine arkadaşlar gelip ücretsiz kurslara da katılabilirsiniz. Siber güvenliğe girişi tavsiye ederim. Web Smart Tester, Web for Pentester tavsiye ederim. Güvenli yazılım geliştirme adlı bilişim, yani platformumuzda birçok ücretsiz siber güvenlik kursu var. Bunlara mutlaka katılın arkadaşlar. Evet, Upvanter'dan bu şekilde bahsetmiş olduk. Bu kursları açıklama kısmında link olarak vereceğim. Linklere tıklayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka mutlaka platforma kayıt olmayı, ücretsiz kurslara katılmayı, eğer kendinizi de daha çok ileri geliştirmek istiyorsanız da ücretli kurslara da katılmayı arkadaşlar unutmayın. Upvanter'dan da bu şekilde arkadaşlar bahsetmiş olduk. Önemliydi çünkü Kali Linux'u kurduktan sonra birçok noktada zorlanabilirsiniz. İnternette de evet birçok yerde bir sürü kaynak şey var. Ama kısa sürede yanlış bilgi edinmeden doğru bir şekilde hedefe ulaşmak istiyorsanız bu tarz eğitimlere göz atmanızda yarar ve fayda var. Mutlaka kayıt olun derim. Şimdi geçelim Kali Linux kurulumuna. Arkadaşlar bu videoda Kali Linux'u geçmeden önce bir şey daha belirtmek istiyorum, söylemek istiyorum arkadaşlar. Yine açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki olacak. Gruba katılarak bana ulaşabilir ve yaşadığınız sorunları, sıkıntıları yazabilirsiniz ve danışabilirsiniz arkadaşlar. Grupta da yine yardımcı olacağım sizlere. Şimdi geçelim asıl konumuza. Arkadaşlar bu videoda Kali Linux'u VirtualBox aracılığıyla, yani sanal makine yoluyla kuracağız. Herhangi bir şekilde işletim sistemimize zarar vermeyeceğiz. Ana işletim sistemi benim görüyorsunuz Windows. Herhangi bir şekilde Windows zarar görmeyecek. Hard disk herhangi bir kurulum yapmayacağız. Yani hard diski sıfırlamayacağız, dokunmayacağız. Tamamen bir sanallaştırma programı aracılığıyla biz Kali Linux'u sanallaştırma yoluyla arkadaşlar kuracağız. Benim bu videoda göstereceğim, sanallaştırma programı ise VirtualBox. VirtualBox dışında diğer farklı sanallaştırma araçları da mevcut. VirtualBox ücretsiz ve açık kaynak kodlu arkadaşlar. Olabildiğince de bu alanda en çok kullanılan programlardan biri.
İlk olarak tabii ki Kali Linux'u VirtualBox aracılığıyla kurabilmek için neye ihtiyacınız var? VirtualBox'ı bilgisayarınızda kurmaya ihtiyacınız var. Peki siz nasıl kuracaksınız? Arkadaşlar kurulumu çok basit. Geliyorsunuz Google'a VirtualBox yazıyorsunuz ve VirtualBox dedikten sonra zaten virtualbox.org kendi resmi ana adresi ilk sırada çıkıyor. Sonra burada bir kutucuk oluyor. Bu kutucuğa download tuşuna tıklıyorsunuz. Buradan şu anki sürüm 6.1.38'miş. Siz bu videoyu izlerken bu 40 da olabilir, 6.1 40 da olabilir. Farklı bir şey de olabilir. Çünkü devamlı yeni sürümleri çıkıyor. Fark etmez. Siz hangisi ise onu indireceksiniz. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane seçenek sunuyor arkadaşlar. Bizim bilgisayarımız Windows olduğu için biz Windows olanı seçeceğiz. Linux kullananlar Linux, Mac kullananlar da yine buradan seçebilirler. Windows'a tıklıyorum ve indirme başlıyor arkadaşlar. Şu anlık ben iptal ediyorum çünkü zaten ben daha önceden bilgisayarıma VirtualBox'ı kurdum. Kurulumu indirildikten sonra arkadaşlar çok çok basit. Next, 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 ileri ileri diyerek kuruyorsunuz. Normal nasıl bir program kuruyorsanız VirtualBox'ı da o şekilde arkadaşlar bilgisayarınızda kuruyorsunuz. Ekstra herhangi bir özellik, ayar vesaire istemiyor. Yani bu bir sanallaştırma programı, ekstra özel ayar, ekstra herhangi bir özellik ister filan diye düşünmeyin. Normal nasıl bir program kuruyorsanız setup'tan ileri ileri next next next, bu da aynı o şekilde arkadaşlar kuruluyor. Sadece bir seçenek gelecek. Tüm tikler seçili olarak gelecek. Öyle kalsın. Herhangi bir tik kaldırmayın. VirtualBox'ı kurduktan sonra arkadaşlar bu şekilde size gelecek ekrana. Ben daha önceden Ubuntu kurmuştum VirtualBox'a. Size tamamen temiz bir ekran olacaktır. Şimdi bunu yaptık. Tamam. Buraya kadar her şey güzel hoş. VirtualBox'ı kurduk. VirtualBox'ı kurduktan sonra bize gerekli olan bir diğer şey ise Kali Linux'un arkadaşlar disk görüntüleme dosyası. Şimdi gelin onu indirelim. Geliyoruz arkadaşlar Google arama motorumuza. Herhangi bir farklı arama motoru kullanırsanız da fark etmez. Kali Linux yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve aratıyorsunuz. Kali.org zaten ilk sırada çıkıyor. Kali'nin resmi web adresi arkadaşlar. Kali.org. Daha sonra buradan download kutucuğuna tıklıyorsunuz ve sizi indirme sayfasına atıyor. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Aşağı iniyorsunuz. İnin, inin. Ta ki şu ekranı görene kadar arkadaşlar. Kali Linux 2022.3 ekranı görene kadar. Eğer kullandığınız ana işletim sistemi 64 bit ise direkt tıklayıp 64 bit olarak buradan Kali Linux disk görüntüleme dosyasını arkadaşlar indirebilirsiniz. Bunun dışında 32 biti de indirebilirsiniz. Size kalmış. 32 bitte şimdi şöyle bir şey var. Şurada 3 farklı şey geliyor. Buradan direkt installer olanı seçin arkadaşlar. Tıklayın ve indirin. Diğerlerine şey yapmayın. Bunun için 64 bitte Ve yine bakın farklı seçenekler var. Dokunmuyoruz. Biz installer olanı seçip indiriyoruz. 64 bit veya 32 bitten birini indirdikten sonra ise artık kuruluma başlayabiliriz arkadaşlar. Tabii ki ilk olarak sanal makinemizi oluşturmamız gerekiyor. Siz isterseniz indirme yapacaklar için söylüyorum. Videoyu durdurabilirler arkadaşlar. Disk görüntüleme dosyası indikten sonra videoya devam edebilirsiniz. Ben daha önceden indirdiğim için videodan önce, o yüzden şu an devam edeceğim. Şimdi disk görüntüleme dosyasını da indirdik. Her şey güzel, şahane. Ne yapacağız? Yeni kısmına tıklayıp ilk olarak bir sanal makinemizi oluşturuyoruz. Kali Linux diyorum arkadaşlar. Ve 2022.3 diyorum. Bunları dememle beraber zaten türü ve sürümü benim yerime otomatik olarak VirtualBox belirliyor. Ama belirlemeyenler için türünü Linux yapın. Sürümü de arkadaşlar Other, bunu da yapabilirsiniz. Bunun dışında yine bunu da yapabilirsiniz. Fark etmez. Ama ben şu şekilde yapıyorum. 32 bit olanlar da yine 32 biti seçsinler. Daha sonra ise ileri diyoruz arkadaşlar. Önerilen bellek boyutu 512 MB diyor. Benim tavsiyem browser vesaire açacaksınız ki açmakta zorunda kalacağınız noktalar olacaktır indirme vesaire yapmak için. Bazı tool'ları vesaire indirmek için. O yüzden en az 2048 yani 2 GB bir bellek vermek mantıklı olacaktır. Oluştur diyoruz. Burada en az ileri diyoruz, ileri diyoruz. Şimdi burada boyut olarak en az 50 GB vermenizi tavsiye ederim. 50 GB'ın yukarıda verebilirsiniz. Ben şu şekilde görmüş olduğunuz üzere 50 GB arkadaşlar veriyorum ve oluştur diyorum. Sanal makinemiz oluştu. Güzel. Son olarak tabii ki disk görüntüleme dosyasını bağlamamız gerekiyor. Bunun için de sağ tıklıyorum. Ayarlar diyorum. Daha sonra arkadaşlar depolama kısmına geliyorum. Buradan CD işaretine tıklıyorum. Daha sonra şuradan gelip tekrar şuradaki CD işaretine tıklayıp buradan arkadaşlar disk dosyasını seçin kısmına tıkladıktan sonra tabii ki de indirenler kısmına gelip buradan indirmiş olduğumuz disk görüntüleme dosyasını arkadaşlar seçiyoruz. Tamam diyoruz ve başlat diyerek sanal makinemizi başlatıyoruz. Disk görüntüleme dosyasını bağladıktan sonra işlem tamam arkadaşlar. Şimdi bir başlat diyelim. Bakalım açılacak mı sanal makinemiz? Şimdi bu noktada açılmayabilir arkadaşlar. Söyleyeceğim. Bir husustan dolayı da açılmayabilir. Evet, bu ekran geldiyse arkadaşlar işlem tamamdır. Bu ekran geldiyse siz Kali Linux'u başarılı bir şekilde sanal makine olarak oluşturdunuz demektir. Buraya kadar bu ekranı aldıysanız, bu kurulum ekranı aldıysanız buraya kadar bütün işlemleri başarılı bir şekilde yaptınız demektir. Fakat bu noktada arkadaşlar sanal makineniz Bu noktaya kadar işlemleri doğru yapsanız bile açılmayabilir. Peki neden? Arkadaşlar şöyle bir şey. Bilgisayarınızda BIOS'tan sanallaştırma özelliğini aktif hale getirmediyseniz size burada uyarı verecektir ve siz sanal makine olarak herhangi bir şekilde çalıştıramayacaksınızdır. BIOS'tan sanallaştırmayı açmanız gerekebilir arkadaşlar, açık olmayanlar için. Şimdi onu anlatayım. Şimdi tek tek tabii ki ben gösteremem sanallaştırma nasıl açılır diye ama size nasıl açacağınızı göstereceğim. Eğer hata alıyorsanız arkadaşlar, bakın şöyle bir hata alıyorsanız onu da yine göstereyim. Şöyle virtualbox sanallaştırma diyelim. Özelliği diyelim. Çıkar mı görsellerden bir bakayım. Evet. Şöyle bir uyarı verecektir arkadaşlar. Yok, şöyle bir hata değil. Evet, bakın. Şöyle bir uyarı verecektir arkadaşlar. Burada da var yine. Hemen hemen böyle bir uyarı verecek. Evet. Tam olarak tabii ben sanallaştırmayı aktif ettiğim için bende hata vermedi. Ya her neyse arkadaşlar, size bir uyarı verecek sonuçta. Sanallaştırma özelliğini kapalı olanlar için. Siz ne yapacaksınız? Şunu hemen anlayacaksınız arkadaşlar. Yani sonuçta şöyle bir uyarı çıkacak arkadaşlar size. Bir hata çıkacak. En doğrusu bu. Tamam, şu resmi şöyle büyütebilir miyiz? Evet. Bakın arkadaşlar, diyor ki burada diyor ki donanım sanallaştırma sisteminizde kullanılabilir değil. Böyle bir uyarı verirse arkadaşlar bilin ki BIOS'tan sanallaştırmayı açmanız gerekiyor. Peki nasıl açacaksınız? Atıyorum arkadaşlar, bilgisayarınız Lenovo. Lenovo diyeceksiniz. BIOS sanallaştırma açma. Bir sürü video, bir sürü daha farklı blog yazıları var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde de videolardan, blog yazılarından yardım alarak BIOS'tan sanallaştırmayı nasıl açabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bu da bu şekilde. Tek tek ben arkadaşlar gösteremem BIOS'tan nasıl sanallaştırma açılır. Çünkü herkesin sistemi, şeyi farklı. Atıyorum MSI bilgisayarlarda daha farklı arkadaşlar. BIOS ekranı. BIOS sanallaştırma açma. Yine bu şekilde aratacaksınız. Yapacaksınız arkadaşlar. Bir sürü bakın video zaten mevcut. Evet. Buraya kadar anlaşılmayan bir nokta yoktur diyorum. Eğer sanallaştırma hatası aldıysanız bilin ki BIOS'tan sanallaştırmayı aktif hale getirmeniz gerekiyor. Şimdi buradan tam ekran yapalım ve grafik install diyerek arkadaşlar grafik ekranıyla kuruluma başlayalım. Şöyle, evet, enterladım.
Şöyle klavyemin ışığını açayım. Bir saniye. Evet, tamamdır. Evet, kuruluma başladık arkadaşlar. Önemliydi. Sanallaştırmadan da bahsetmem önemliydi arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaşımız sanallaştırma özelliğini belki de haberdar bile değiller. O yüzden o arkadaşlar için güzel bir şey oldu. Burada bir ne diyor? Burada bir bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Çıkmak için de tam ekran kipinden de çıkmak için de arkadaşlar şöyle bakın, tam ekran yaptıktan sonra şuradan şu kutucuğa tıkladıktan sonra da arkadaşlar tam ekrandan çıkabilirsiniz. Şu an ekranda bir şey verdi. Bazen bu tarz şeyleri verebiliyor. Burada kapatıp tekrar açmakta fayda var. Bu şekilde bakın kapatıyorum. Sonra tekrar başlatıyorum. Olabiliyor bazen bu tarz durumlar. Yani arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şunu da belirtmekte fayda var. Hata almanız muhtemel. Yani bir önceki videoda yine Kali Linux kurulumunu göstermiştim. 2022.1 sürümü olması lazım. Çok arkadaş yazdı. Çok fazla hatalarla, farklı farklı hatalarla karşılaşan arkadaşlar oldu. Şimdi ben buradan geliyorum arkadaşlar. Grafik install diyerek kurulumu görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar başlatıyorum. Şu an bakın herhangi bir hata, herhangi bir şey vermedi ve devam etti ve geldi. Evet, bu kadar. Deminki hatayla karşılaşanlar, takılma donma yaşayanlar benim gibi kapatıp tekrardan açabilirler. Evet. Şimdi burada İngilizceyi seçebilirsiniz ama bunun dışında tabii ki Türkçe dil seçeneği de arkadaşlar mevcut. Ben Türkçe olarak kurulum yapacağım. Her türlü dil zaten var. Bildiğiniz dillerden herhangi birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Devam diyorum. Konum Türkiye, devam. Klavye yapılandırması Türkçe Q, evet devam. Dediğim gibi arkadaşlar birçok hata almanız, şey almanız muhtemel. Yorumlar kısmına aldığınız hatayla ilgili yorum atabilirsiniz. Bunun dışında Telegram grubuna gelerek de yine aldığınız hata için bana danışabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi burada ek bileşenler yükleniyor kısmındayız. Burası çok uzun sürmez arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere hızlı yükleniyor. Hızlı şey oluyor. Evet, burada bekliyoruz. Bekleyelim burada. Kısa sürede zaten onlar bu tamamlanıyor.
Bu arada Kali Linux'u kurarken arkadaşlar mutlaka internet bağlantınız olsun ve olabildiğince bu internet bağlantısı da sınırsız olması daha iyi olur. Yani bir kablosuz ağ Wi-Fi'ye bağlı olmanız daha doğru olur. Çünkü onun dışında mobil veride çok fazla internet yiyebilir. Mutlaka Kali Linux kurulumunda internet bağlantınız olsun. Şimdi burada makine adını soruyor. Ben tabii ki kendi ismini vereceğim. Siz herhangi bir isim verebilirsiniz arkadaşlar. Önemli değil. Ağ yapılandır alan adı soruyor. Bunu geçiyoruz. Devam diyorum. Yeni kullanıcı tam adı. Burada arkadaşlar şöyle kullanıcı hesabı ve parola oluşturacağız. Bu kullanıcı adı ve parola daha sonra bize çoğu yerde lazım olacak. O yüzden burada mutlaka mutlaka arkadaşlar daha sonra unutmayacağınız bir şey girmeniz daha doğru olur. Ben yine İlker ismini veriyorum. Hesabım içinde kullanıcı adını da yine şöyle klavyenin ve ekranın görüntüsü, pardon arkadaşlar, klavyenin bir ışığını açayım. Gidip geliyor ışık. Şu an göremiyorum. Şöyle. Şu an açamadım. Neyse, önemli değil. Tamam, yazdım. Devam edelim. Önemli değil. Şimdi bir parola istiyor. Parolayı şöyle gireceğim. Parolayı göster diyeyim. Çünkü klavyenin ışığı olmadığı için göremiyorum. Doğru mu yazmışım? Burana göster diyeyim. Doğru yazıp yazmadığımı da görmüş olayım. Evet, ben böyle bir parola verdim arkadaşlar. Devam diyorum. Devam dedim ve kullanıcı adı ve parolayı da arkadaşlar oluşturmuş oldum. Şimdi diskleri algıla kısmı geldi. Burası da yine çok kolay bir kısım. Kısa sürede tamamlanacak olan bir kısım arkadaşlar. Burada tek yapmamız gereken şey şu. Devam. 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 Ve evet. Devam. Bu kadar arkadaşlar. Bu kısmı da bu şekilde tamamladıktan sonra temel sistem kuruluyor kısmı bizi karşılamış oldu. Bu kısım arkadaşlar biraz sürecek. Diğer aşamalara göre bir tık sürecek ama yine çok da uzun sürmeyecek. Yani ortası diyelim, ne uzun ne kısa. Ben burada arkadaşlar videoyu durduruyorum. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Yazılım seçimi kısmına geldik. Burası kurulumumuzun en uzun süren kısmı olacak. Zaten bu kısım tamamlandıktan sonra artık zaten Kali'yi de başarılı bir şekilde hemen hemen kurmuş olacağız. Yani bu kısım tamamlandıktan sonra zaten çok az bir kısım kalacak. Çok fazla bir şey kalmayacak kurulumda. Şimdi burada bu seçenekler aynı kalsın. Eğer masaüstü ortamınızı farklı yapmak istiyorsanız buradan diğer masaüstü ortamlarını da arkadaşlar seçebilirsiniz. Ama orijinal olarak geleni seçiyorum ben ve devam dedikten sonra da yazılım seç ve kur kısmı da arkadaşlar başlamış oluyor. Burası biraz uzun sürecek. Burada mutlaka internet bağlantınızın olduğundan emin olun. Kablosuz bir ağa bağlı olmanız, sınırsız bir Wi-Fi ağına sahip olmanız daha daha önemlidir. Onun dışında mobillerinizde çok fazla internet arkadaşlar gidebilir. Burada bekliyoruz ve bu kısım tamamladıktan sonra zaten kurulumun büyük olasılıkla tamamlanmış olacak arkadaşlar. En uzun kısım burası. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Daha sonra devam edeceğiz. Yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Yazılım seç ve kur kısmı tamamlandı. Şimdi ön yükleyici kurulsun mu diyor. Burada evet deyip devam dedikten sonra aygıtımızı burada seçip devam diyoruz ve ön yükleyici de arkadaşlar kuruluyor. Burası da biraz sürer ama öyle yazılım seç ve kur kısmı gibi bakın zaten sürmedi ve kurulum bitiriliyor kısmı arkadaşlar geldi. Şahane, süper. Artık son aşamalardayız arkadaşlar. Burada bekleyeceğiz ve kurulum tamamlandıktan sonra, bitiriliyor kısmına tamamlandıktan sonra artık kurulum tamamlanmış olacak. Şu anda da kurdu. Birazdan da kurulum bitiriliyor kısmına tamamlanacak arkadaşlar. Biraz sürer burası. Yani şöyle, şimdi kurulum bitiriliyor kısmı bitiş aşaması olduğu için çok kısa tamamlanır diyorsunuz belki ama biraz sürüyor yani. Normal şeyden şeye göre biraz sürüyor arkadaşlar. Burada bekleyeceğiz ve kurulum bitiriliyor kısmı da tamamlandıktan sonra artık kurulum tamamlanmış olacak ve Kali Linux arkadaşlar kurulmuş olacak. Ben videoyu burada durduruyorum. Daha sonra kaldığımız yerden arkadaşlar devam edeceğiz. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kurulum bitiriliyor kısmına tamamlandı ve artık sistemimize kavuştuk. Burada bizden oluşturduğumuz, kurulum sırasında oluşturduğumuz kullanıcı adı ve parolayı istiyor. Hemen tabii ki kullanıcı adını ve parolayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Giriyoruz. Oturum açıyorum ve oturumumuz görmüş olduğunuz üzere açılıyor ve Kali Linux artık sistemimize arkadaşlar başarılı bir şekilde başarıyla gördüğünüz üzere kuruldu. İlk kurulum yaptığımız için, ilk kez açıldığı için bu şekilde biraz geç açılmalar, şeyler, yavaşlamalar olabilir ama gördüğünüz üzere arkadaşlar Kali Linux başarılı bir şekilde kuruldu. Evet ve kendisine de geldi. İşte o kadar arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmamıza gerek var mı? Yok. Ekran çözünürlüğü vesaire gayet her şey iyi. Hatta şuradan kontrol ediyorum. Herhangi bir sorun veya sıkıntı da yok. Yine de sistemi sudo apt-get update ve upgrade komutlarıyla şey yapabiliriz. Evet arkadaşlar, Kali Linux'u başarılı bir şekilde kurulumunu öğrenmiş oldunuz. Bir kez daha belirtmekte fayda var. Açıklama kısmındaki linklerden Upvanter'daki kurslara ulaşabilir veyahut Telegram grubumuza da arkadaşlar gelebilirsiniz. Bu videoda Kali Linux 2022.3 kurulumunu öğrenmiş oldunuz.